İddiaya göre Batuhan Aşoğlu ile kahvaltı yapmak üzere sözleşen ancak kendisine bir türlü ulaşamayan kız arkadaşı durumundan şüphelendi. Erkek arkadaşının telefonuna cevap vermemesi üzerine cep telefonundaki takip konum uygulamasını kullanan genç kadın, sinyalin Köroğlu Caddesi'ndeki yeşillik alanı göstermesi üzerine bölgeye gitti. Çalılıkların arasında Aşoğlu'nu hareketsiz halde bulan kız arkadaşı durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Siz?
İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Aşoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemelerde Aşoğlu'nun başından tabancayla vurulduğu ve silahın da yanında olduğu tespit edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.